Şimdi buradan hemen Türkiye'nin bir başka umut kapısına doğru gidelim isterseniz. Hattımızda Group DP'nin CEO'su Tunç Günbey var. Merhabalar Tunç Bey.
Merhabalar.
Efendim hemen sizi ve Group DP'yi tanıyarak başlayalım. Dediğim çok güzel bir konu bu çünkü benim çok önemsediğim bir konu.
Harika. Çok teşekkür ederim Serhat Bey. Size de iyi yayınlar diliyorum. Çok da ilgi çekici bir konu konuşuyordunuz az önce, biraz da dinleme şansım oldu. <laughs> Tabii turizmde ihracat tarafında yine çok önemli konulardan birisi zaten lokomotif ve ülkenin de aslında dolara ihtiyacının olduğu, zaten her zaman olduğu, her ülke için bu ihtiyaçtır günün sonunda. Ne kadar çok yurt dışından aslında hem misafir ağırlasak hem de yurt dışına ürünlerimizi açsak bu anlamda hepimizin de ideali bu. Tabii e-ticaret de bununla ilgili çok güzel imkanlar veriyor. Bugün ondan bahsedeceğim ama öncesinde dediğiniz gibi biraz hem kendimden hem de ajansımızdan ve yapımızdan bahsediyorum.
Lütfen.
Biz Digital Partners olarak kurulmuştuk ilk bundan işte 2014 yılında Alman ortaklığıyla kurulduk. Steuer diye bir açık hava firmasıyla ortak kurulduk. Daha sonra hisselerimizin tamamını satın aldık. Şu anda da 80 kişilik bir ekibimizle Maslak İş Merkezi'nde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yakın zamanda da Group DP ismini aldık. Group DP'nin altında 3 tane ajans var. Birincisi tamamen kreatif ve sosyal medyaya odaklanmış Brandlift diye bir ajansımız. Uplift diye tamamen performans yayınlarına Google, Facebook başta olmak üzere odaklanmış bir ekibimiz var. Pux diye de tamamen web sitesi ve uygulama geliştiren bir kullanıcı deneyimi UX şirketimiz var. Bunun dışında Londra'da bir ajansımız var. Amerika'da bir yapımız var. Şimdi son zamanlarda da özellikle Orta Doğu ve Kuzey Afrika'ya yönelik ve Körfez ülkelerini kapsayacak. Kısaca MENA ve GCC diyebiliriz buna. Middle East, North Africa ve yine Gulf Region ülkeleri gibi kısaltılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Bu tarafta da şu anda ciddi bir çalışmalarımız var. Tabii bugün biraz da gündemimiz ihracat, ihracat konuşuyoruz. O yüzden o kısmıyla ilgili biraz daha fazla bilgi aktarabilirim dilerseniz tabii ki.
Valla ben 70'lerin başında bugün doğdum. Şöyle bir şey var, hani baktığımızda biz büyürken hayali ihracat konusuyla büyüdük. İşte kamyonların içine çanak çömlek doldurup işte bunu sanki ihracat yapıyormuş gibi devletten teşvik kredisi alanlarla büyüdük. O günlerden e-ihracat zamanlarına geldik. Yani bambaşka kafalar yaşıyoruz gerçekten de. Hani bir ileriye doğru bir geçiş var. Ama bu geçişi nasıl sağlayacağız, nasıl yapacağız konusunda da sanırım bazı eksiklikler ve zorluklar var ki siz bu zorlukları ortadan kaldırıyorsunuz değil mi efendim?
Kesinlikle. Yani aslına baktığınız zaman tabii ihracat tarafında inanılmaz teşvikler de var devletin. Yani tabii bunlar gayet hani şu anda çok fazla marka tarafından da kullanılmaya başladı. Özellikle Turquality olan veya Turquality'si olmayan baktığınız zaman birçok marka bu anlamda şu anda bu teşviklerden yararlanabiliyor. Şimdi bizim burada ortaya koymaya çalıştığımız aslında değer şu. Biz ihracat tarafında tabii yani Türkiye'deki firmalara, bunların içinde büyük işletmeler de var.
Yani aslında bunu çok iyi başarabilmiş Türk markalarımız var. Gerçekten bizim gurur kaynağımız. Yani işte ben geçen 2 hafta önce Casablanca'daydım. İşte alışveriş merkezlerini gezdiğimizde gerçekten sanki Türkiye'de geziyormuşum gibi. Yani LC Waikiki, Defacto, Normal, Collins vesaire gibi aslında hepsini orada görme imkanım oldu ama hala gözüm arıyor tabii daha, yani bizim çok değerli markalarımız var Türkiye'de.
Evet.
Niye onlar da gitmesin? Ama baktığınız zaman böyle işte Damat mesela İspanya'ya açılmış, İtalya'ya açılmış, Filo'nun inanılmaz bir penetrasyonu var aynı şekilde yine Fas'ta vesaire. Biz şöyle bir işbirliğine gittik aslında. Bir Mısırlı bir ortağımızla beraber Inventure Group diye. Bunlar aynı zamanda işte yaklaşık o bölgedeki 3000-4000 istihdamı olan ve birçok partnerliği olan bir private equity firması. Ve tabii yani bir markayı yurt dışına götürmeniz noktasında tabii e-ticaretin pratik yönlerinden kısaca bahsedeceğim ama bir yandan da biz istiyoruz ki Türk markalarımızın bu ülkelerde de varlığı olsun. Yani birebir orada onları aslında yani bir doğru partnerleri olmuyor, bu bir.
Niye gitmiyorlar efendim sizce?
Ama şimdi fiziksel mağazacılıkla e-ticaret arasında bir fark var. Fiziksel mağazacılık için iyi partnerlere ihtiyaç var. Bugün işte Defacto olsun, işte belli markalar, LC Waikiki gibi aslında kendi işte damatlarıyla, kendi corporate olarak kendi markasıyla gidebilmişler. Ama bu çok büyük bir ekibe gereksinim oluyor. İşte Filo baktığınız zaman 30 bin kişi çalışıyor grupta, Zilan grubunda nereden bakarsanız.
Evet, evet.
Ama hani yani kendisi gitmesi apayrı bir olay. Ama bugün bir Türk markası işte ister Rusya'da ister MENA bölgesinde iyi partnerler bulabilir. Yani hem yatırımcı anlamında veya halihazırda franchise operasyonları yapan firmalarla bir araya. Zaten bu iş böyle yürüyor. Ama onlardaki en büyük eksiklik de biz şunu gördük, e-ticaretleri kuvvetli değil. Yani evet retail'ı, yani perakendeyi çok iyi biliyorlar. Gidip alışveriş merkezlerinde, mağazalarda, işte caddede çok iyi hani biliyorlar ama artık dijitali iyi bilmeyen, e-ticareti iyi bilmediği noktada bu sefer onlar da başarısız. Bu sefer Türkiye'deki markalarda hem dijitale, biz buna omni-channel diyoruz kısaca, hem dijitali hem de mağazacılığı iyi bilen partnerler. Biz tam bunu kurduk ve iyi de yatırımcılarımız, iyi de partnerlerimiz olduğu için şu anda başta tabii Körfez bölgeleri olmak üzere böyle bir operasyonumuz var. Bu arada antiparantez şunu da söylemek istiyorum. Uzun yıllardan beri Amerika'da bir çalışmamız var, operasyonumuz var. O tamamen ticaret üzerine bir orada büyük bir depomuz ve bütün Amazon, Walmart, Etsy, eBay gibi platformlara entegre olmuş bir yapıyı düşünün.
Evet.
Günde 40 bin kargo. Bu günde 40 bin kargo, geçen gün şeye baktım.
Oo.
Yani Fas'ın günlük e-ticaret hacmi neredeyse 40 bin. Amerika'da biz onun kendi depomuzdan yapabilmişiz. Tabii Amerika'yı da markaları açmak gibi imkanlarımız var. Ama dediğiniz gibi Serhat Bey, asıl konu bence de, yani fırsat nerede? Hani bugün tabii radyo programı dinleyen onlarca küçük işletme sahibi de vardı, büyük işletme sahibi vardı ya da girişimciler de vardı. Şimdi onlara da şöyle bir mesaj vermek istersek, yani e-ticarette biliyorsunuz gümrük, yani B2C yaptığınız zaman, yani Türkiye'den son tüketiciye ürünü gönderme noktasında Çok esneklikler var, tüm dünyada var ve gümrük muafiyetleri var.
Evet. Evet.
Yani siz bugün Rusya'ya, Türkiye'den bir ürün üretiyorsunuz. Çok rahatlıkla gönderebilirsiniz. 1000 euroya kadar, 1000 avroya kadar herhangi bir gümrük vergisine takılmıyor. Yani siz buradan reklamınızı Rusya'ya ve Rusça, tabii orada da dikkat etmeniz gereken şeyler var. Çünkü hani Rusya'da çok fazla İngilizce yayılımı yok.
Tabii.
Daha çok Rusça dili ağırlıklı olarak kullanılıyor. O yüzden web sitenizin mutlaka Rusça olması gerekiyor. Siz web sitenizi Rusça yaptınız. Tabii bugünkü konjonktürde Google ve Facebook da orada aktif değil. Nedir? Yandex, VKontakte ve oranın yerel mecralarına da reklam verdiniz diyelim ki.
Doğru.
Ki Rusya gibi büyük bir pazarda ihtiyaç da çok. Hani hele, hele bugün baktığınız zaman Kuzey Amerika ve Avrupa'daki birçok marka da oradaki operasyonlarını durdurduğu noktada Türk markalarını veya Türk girişimcilerin ürettiği ürünleri Rusça'ya çevirerek web sitelerini aslında o coğrafyaya reklam yapıp 1000 euroya kadar, ki bu nereden baksanız kürk, deri vesaire gibi ürünleri de içine rahatlıkla alır. Çünkü yüksek bir meblağ bugünkü değerlerle 1000 euro.
Evet, evet, evet.
Siz rahatlıkla ürünlerinizi Rusya pazarına herhangi bir gümrük vergisi ödemeden sadece kargo bedeli. Yani belki kargo bedeli de atıyorum yani 10 eurolara, yani bugün Sidek gibi mesela yine Rusya'nın önde gelen bir kargo firması bunu çok uygun fiyatlara çözebiliyor. Yani siz buradan kendi üretim tesislerinizden, kendi deponuzdan Rusya'daki son tüketiciye Sidek aracılığıyla örnek veriyorum rahatlıkla gönderebilir. Ve bunun içinde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Aksine bir de KDV iadesi alıyorsunuz. Çünkü müşterinize KDV, yurt dışındaki firma kişiye KDV fatura kestiğiniz için.
Evet, evet, evet.
Bir de KDV iadesi alma hakkınız var. Bu sefer hayali ihracat değil, gerçek ihracat. <laughs>
Peki Tunç Bey, bunu şeyi çok merak ediyorum ben. Bizim konumumuz, yani Türkiye'nin böyle hani crossroad dediğimiz o tam kavşaklarda bulunuyor olması bizim yurt dışına ürün mal satışımızı kolaylaştırıyor mu?
Yani aslında tabii uzaklık olarak baktığımız zaman tabii bir takım yakınlıklarımız var. Ama ben hani buradaki en büyük gücümüz tabii bizim müteşebbis gücümüz ve kuvvetli markalarımız ve aslında yani biz markalaşmayı becerebilmiş artık yavaş yavaş. Hep deriz ya markalaşmamız lazım, markalaşmamız lazım. Artık yavaş yavaş markalarımızın oturduğunu görüyoruz. Yani başarılı markalarımız var. Daha da ileri çıktı tabii, bir otomobil markamız da olsun. İsteriz bunların hepsini. Bunlar bir gurur verici şeyler. Ama hani yani gerçekten özellikle yani mesela yiyecek içecek tarafında Nusret değil mi? Ne kadar büyük bir marka oldu bir yandan baktığınız zaman.
Evet.
Ya da hani işte yine hukkalar, hukkabazlar, yani bunları her yerde görüyoruz şu anda ve baktığınız zaman bütün dünyaya açılmaya başladılar ve işte birçok Dubai'de, Katar'da vesaire her yerde görmeye başladık. Sadece ama hani ticaret içinde bizim halihazırdaki markalarımız çok güzel bir değer oluşturdu. Çok seviliyorlar özellikle MENA bölgesinde. Yani Türk markalarına inanılmaz bir sempati var. O yüzden Türk markası olarak baktığınız zaman özellikle Kuzey Afrika ve Körfez ülkelerinde, Orta Doğu'da bence inanılmaz fırsat var. Bakir pazarlar, Markalaşmış kendi ürünleri yok. Birçok bürokratik meseleden ötürü global markalar çekinerek girmiş. Mesela işte Fas'ta bir tane Marks & Spencer var. Massimo Dutti'ler vesaire atıyorum sınırlı sayıda var. Çünkü hani oradaki bürokrasiyi anlamak, çözmek de çok kolay olmadıkları için markalar biraz daha Benetton mesela girmemiş henüz daha fazla. Yani o yüzden Türk markaları için müthiş fırsatlar var ama tabii ki iyi partnerlere ihtiyaç var. Bunları da biz çözüyoruz <laughs> biraz şu aşamada. Ama dediğim gibi e-ticaret için buna biz cross border ya da mikro ihracat. Aslında tam bir nevi ihracat değil bu, mikro ihracat oluyor.
Doğru, doğru.
Çünkü siz son tüketiciye satıyorsunuz.
Aha.
Gidip de orada bir firmaya satmıyorsunuz ya da bir depo operasyonunuz yok. Bugün dediğim gibi Rusya'da 1000 euro. Bu oran Amerika'da 800 dolar. Avrupa'da 22 euro, biraz daha düşük gümrük vergisi muafiyetlerini söylüyorum. Mesela Fas'ta 120 dolar, pardon euro. İşte birçok Körfez ülkesi veya diğerlerinde de hiç sınır yok. Yani istediğiniz kadar ürünleri gönderebiliyorsunuz. Bir limitasyon yok gümrük vergisinden muaf bu tarz operasyonlar. O yüzden biz de şu anda hani grup olaraktan Türk markalarını işte kah pazar yerlerine olsun. İşte Fas'ta yeni bir pazar yeri açılıyor mesela Marjan diye. Türkiye'deki tüm operasyonu biz yürütmeye başladık. İşte aynı şekilde Jumia, işte yine Amazon'un o coğrafyadaki operasyonları. Yani benim buradaki önerim tabii her ikisinde de olmak. Yani o bölgelere baktığınız zaman hani böyle pazar yerleri çok kuvvetli değil. Mutlaka .com dediğimiz kendi web siteniz üzerinden de bu operasyonu yürütüyor olmamız çok kıymetli. Hem kendi
Tunç Bey, şunu sorayım peki size bu son olarak, yani ben şunu da merak ediyorum. Şimdi mesela ben size geldim. Serhat Ayan dış ticaret, inşaat, reklamcılık, restorancılık ve bilmem ne şirketi olarak. Dedi ki ben yurt dışına satış yapmak istiyorum. Beni alın götürün. Buradaki süreç nasıl işliyor efendim? Sizinle çalışma şartları ve süreçleri nasıldır?
yani aslında iki türlü biz çalışabiliyoruz. Biz direkt sizden toptan olarak ürünleri satın alabiliyoruz. Siz hiçbir riske girmek, hiçbir yatırım, bununla ilgili bir pazarlama faaliyeti yapmak istemiyor olabilirsiniz.
Enteresan.
Ama sizin markanızla beraber işte Serhat Bey'in markası Serhat Moda diyelim ki. Serhat Moda markasını alıyoruz ve o markanın yine marka tescili her şeyi size ait olmak üzere biz buradan sizden bu sefer toptan alıp sizin markanızı orada bir distribütörlük, bir franchise modeli şeklinde temsil etmeye başlıyoruz. Bu birinci model. Aslında en çok bizim şu dönemde yapmak istediğimiz ve yapmakta olduğumuz şey bu.
Evet.
Çünkü bir markanın hikayesine de ihtiyaç var. Markalaşmak çok kıymetli. Hani Türkiye'de oturduğumuz yerden hani ya biz biraz müteşebbis bir ülke.
Tabii ki, tabii ki.
Bu çok güzel ama girişkeniz. Biraz da iyi bir girişimci olmamız gerekiyor. Bunun için de biraz strateji bilmek gerekiyor. Biraz o pazarı iyi araştırmak gerekiyor. O pazarın yerel ihtiyaçlarını mesela yani siz farklı dillerde, yani mesela Arapçanın içinde bile o kadar çok farklı dil ve lehçe ve diyalekt var ki. Yani mesela bir müşterimizde tanık olmuştuk. Sepete ekle deriz değil mi? Normalde bir ürünü sepete ekle.
Evet.
Onu öyle bir çevirmişler ki Arapçadaki kişilere sorduğum zaman çuvala ekle diye anlama geliyormuş. Yani bu <laughs> <laughs> Yani bu tarz yol kazalarına da uğramamak gerekiyor.
Eyvah eyvah.
O yüzden biz orada da yerel partnerlerimizle, dediğim gibi iyi bir partnerin olmasa hem vizyon anlamında hem pazarlama gücü anlamında ürünlerin oraya olan adaptasyonunu, ya tabii İngilizce zaten universal bir dil. İşte Fas'a falan bakınca Fransızca da çok ön planda. Rusça da Rusça.
Doğru.
Hani dili iyi kullanmak lazım. Türkiye'de de bugün bol bol hani bu dilleri konuşabilecek aslında kişileri de bulmanız mümkün. Yani bize geldiği zaman ya biz burada distribütörlük ya franchise olarak çalışıyoruz. Aslında bir nevi toptan bir malın hani yine dolar karşılığı olarak yine dolar anlaşıyoruz. Yani buradaki toptan olduğu zaman ve yurt dışı ve dolar olduğu zaman zaten son derece cazip fiyatlar söz konusu oluyor üreticiler için. Ve biz onlardan aslında bu ürünleri satın alıp o ülkelerde tüm operasyonları onlar adına yürütmüş oluyoruz. Tüm markalama, sosyal medya, web sitesi, A'dan Z'ye tüm süreçleri biz yapıyor oluyoruz. Orada biraz daha tabii ülkenin dinamiklerine ve ihtiyaçlarına göre ürün analizlerimizi yapıp hangi ülkede hangi ürünün işte doğru fiyat stratejisiyle olması gerektiğini belirleyip markaları yönlendirmeye çalışıyoruz. Sizin ürününüz için Mısır doğrudur, bu ürün için atıyorum İran, Irak uygundur gibi. Bazı ülkelerin tabii kanunlarına göre hayır buraya ihracat yapamayız. Orada üretim gerekiyor. Mesela özellikle MENA bölgesine ve İran'a bakınca veya işte Mısır'da bile şey kanunları çıkmaya başladı. Tabii herkes ihracatı bir anlamda hani üretime çevirmeye çalışıyor. O yüzden burada üretme gibi bir takım zorunluluklar çıkmaya başladı. Ama cross border'da bunların hiçbirisi yok. Cross border'da yapmamız gereken tek şey iyi bir web sitesine ihtiyacımız var, yerel bir içeriğe ihtiyacımız var ve o pazara uygun ürünlerimizi doğru bir şekilde o pazarlarda pazarlamaya yapacağımız şey buradan ürünleri sevk etmek.
Vallahi.
O yüzden ilk etapta böyle başlamak lazım. Sonrasında da zaten yavaş yavaş orada bir depo, ondan sonra orada gerekirse bir mağaza. Ama basit adımlarla önce pazarı test edip hangi ürünlerimiz orada satılıyor, hangi pazarda belki eş zamanlı 4-5 pazarı test edip başarılı olanlara daha çok yatırım yapma stratejisi biz gidiyoruz.
Valla Tunç Bey, şöyle bir şey var. Türk insanı hızlı hareket etmeyi sever. Türk insanı şey yapar ama Türk insanının bir sorunu vardır. Genelde uzun vadeli ve planlı programlı bir şey yapamaz. Siz onlara bunu sağlarsanız Türkiye çok ileri gidecektir. E-ihracat bizim yeni yaşam kalemimiz olacaktır diye düşünüyorum ben. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu çok değerli bilgiler için. Ayrıca da bunları yaptığınız için size çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim. Yani bugün baktığınız zaman Avrupa'da %75, %80, Amerika %80 sınırlar arası ticaret yapıyor. Biz neden yapmayalım? Bizim hiçbir eksiğimiz yok. Sadece az önce söylediğiniz gibi biraz daha organize ve planlı bir şekilde ilerlersek harika olacak. Biz de bunun için varız zaten. Çok teşekkür ederiz yayınınıza bizi konuk aldığınız için.
Saygılar efendim. Evet, Group DP CEO'su Tunç Günbey'den bu çok değerli bilgileri aldık. Vallahi yolları açık olsun. Çünkü onların yolunun açık olması ülkenin e-ihracatta yolunun açık olması anlamına gelir. O bir sürü kaçırdığımız dövizin Türkiye'ye gelmesi anlamına gelir.